Eğer bu İstanbul'dan gitme işi olmasaydı senden hoşlandığımı söyleyecektim.
Ah ben sen diye diye ölecek miyim? Beyazlar içinde görecek miyim?
Tabii böyle öküz gibi dan diye söylemeyecektim.
Seni kendime sakladım, yasakladım, ömrüme sapladım.
Belki seni bir yere götürürdüm. Romantik bir şeyler ayarlardım.
Hesapladım her şeyi en ince detayına kadar ama sen beni koymadın.
Beraber yemek yerdik. Tabii bunlar değil de başka şeyler etkilerdi seni biliyorum.
O koskoca yüreğine sığmadın.
Biraz tanıyorum artık seni.
Öldüm beni duymadın.
O yüzden de sanırım önce iyi bir adam olmaya çalışırdım. O zaman belki bir şansım olurdu. Olurdu değil mi?
Sen bana çıkma teklifi falan mı ediyorsun şu an?
Evet. Çok mutlu ederim ben seni. Bu kadar hüzünlü olmazsın belki. Belki daha fazla gülersin. Çok güzel oluruz ikimiz. Gerçekten.